on dokuzuncu yüzyılda yaşamış İngiliz kimyacı ve fizikçi John Dalton, atom kavramı üzerine çalışmalar yaptı. Dalton, bütün elementlerin atomlardan meydana geldiğini söyledi. Atomu ise içi dolu bir küre olarak tanımladı. Ayrıca Dalton, bir elementin tüm atomlarının aynı olduğunu, farklı elementlerin de farklı atomlardan meydana geldiğini ve atomların daha küçük parçacıklara bölünemeyeceğini söyledi. Atom üzerine çalışmalar yapan diğer bir bilim insanı Thomson, yaptığı deneyler sonucunda atomun yapısında kütlesi çok küçük ve negatif yüklü yeni tanecikler bulunduğunu fark etti. Thomson tarafından keşfedilen bu küçük taneciklere elektron adı verildi. Thomson, Dalton'un atom modeline ek olarak atomun içinde eşit oranda dağılmış elektronların bulunduğunu, atomun pozitif yüklü bir küre olduğunu ve pozitif yüke eşit sayıda negatif yükün yer aldığını söyledi. on dokuzuncu yüzyılda yaşamış
bin dokuz yüz dokuzda Chicago'nun bir üniversitesinde çalışan Robert Millikan, elektronun yükünü ölçmeyi başardı. Düşürdüğü damlacıkları gözlemleyebileceği bir kabın içine bir delikten yağ püskürtmeyi düşündü. Kabın üstü ve altı elektrik yüklü plaklardan oluşuyordu. İçine maddeye çarptıklarında yük oluşumuna sebep olan X-ray ışınları gönderdi. Gönderilen X-ray ışınları yağ damlacıklarının üzerinde bir ya da birden fazla yük oluşturacaktı. Gerilim uygulanmadığında damlacıkların düşüş durumları düşerkenki kütle ve viskozitelerine bağlıdır. Bir gerilim uygulandığında negatif yükle yüklenen damlacıklar yüklendiği yük sayısına bağlı olarak daha yavaş düşebilir, durabilir ve hatta yükselebilir. Uygulanan gerilimi ayarlayarak ve damlacıkların gerilimin açık ve kapalı olduğu durumdaki hallerini gözlemleyerek Millikan, damlacıkların üzerindeki yüklerin en küçük bir değerin katları olduğunu belirlemeyi başardı. bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kolomb. Bunu tek bir elektronun üzerindeki yük olarak ele aldı.
Erikli puding veya üzümlü kek modelinin çok uzun ömrü olmadı. Atomun yapısını anlamak kaygısıyla Hans Geiger ve Ernst Marsden bin dokuz yüz dokuzda bir deney yaptı. Aynen pudingini kaşığıyla didikleyen çocuklar gibi ince bir altın tabakaya alfa parçacıkları gönderdiler. Alfa parçacıklarının ağırlığının elektronun yaklaşık sekiz bin katı olduğu ve hızları da ortalama on altı bin kilometre bölü saniye olduğu için bu parçacıklar bir peçeteye sıkılmış kurşun gibi altın tabakayı delip geçmeliydi. Bu hızla bir parçacık Thomson atomuna yaklaştığında dağınık artı yük tarafından biraz itilecek, pek çok elektron tarafından da biraz çekilecekti. Ama sonuçta yönünü çok az değiştirip yoluna devam edecekti. Geiger ve Marsden deneylerinde bu beklentinin aksine her sekiz bin alfa parçacığından bir tanesinin geldiği yöne göre doksan dereceden biraz fazla bir dereceyle saçıldığını gözlemledi. Bu müthiş bir buluştu. Bazı alfa parçacıkları sanki bir duvara toslamış gibi geri saçılıyordu. Yani adeta kurşun peçeteden geri sekiyordu. Thomson'ın atom modeliyle bunu açıklamak imkansızdı. Geiger ve Marsden'in hocası Rutherford bu gözlemi hayatının en önemli gözlemi olarak niteleyip kuramsal olarak izah etmek üzere kalem kağıdı eline aldı. En akla yatkın olan açıklama Thomson'ın bütün atoma dağıttığı kütlenin ve artı yükün bir merkezde toplanmasıydı. Rutherford böylece atomun artı yüklü ve yarıçapı da atomunkinden çok daha küçük bir çekirdeği olduğunu öne sürdü ve bu çekirdeğin yarıçapını elindeki veriyi kullanarak hesapladı. Atom çekirdeğinin alfa parçacıklarını nasıl bir saçılmaya maruz bırakacağını hesaplayan saçılma formülü, deneylerde görülen saçılma açılarını açıklıyordu. Rutherford'un bin dokuz yüz on bir yılında önerdiği model, bir anlamda atomun güneş sistemi modeliydi. Çekirdek güneşe karşılık geliyordu, elektronlar da gezegenlere. Tabii ki bunda temel bir problem vardı. Elektron daha önce bulunmuştu ama çekirdeği oluşturan parçacık veya parçacıklar her neydiyse henüz bulunmamıştı. Sonraki yıllarda bu parçacıkların proton ve nötron olduğu bulundu.